Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı M E B Yayınları sayfa yirmi dördü işleyeceğiz. Meslek bilmeceleri cevapları. Soru: Aşağıdaki bilmecelerde hangi mesleklerin anlatıldığını bulunuz. bir. Çocukları eğitirim, sabırla bilgi, sevgi veririm. Cevap: öğretmen. iki. Mutfakta geçer günüm, yaptığım yemeklerle ünlüyüm. Cevap: aşçı. üç. Sebze meyve üretmektir işim, tarladır benim evim. Cevap: çiftçi. dört. Hastalara ilaçlarını ben satarım, tabi önce reçetelere bakarım. Cevap: eczacı. beş. Aşçı yapar ben sunarım, müşteriyi güler yüzle karşılarım. Cevap: garson. altı. Temizlik denince ben gelirim akla, fark etmez okul, hastane, lokanta. Cevap: temizlik görevlisi. yedi. Hastaları iyi ederim, hastanelerdir yerim. Cevap: doktor. sekiz. Karıştırırım un, su, mayayı, pişiririm ekmek, simit açmayı. Cevap: fırıncı. dokuz. Taksi, kamyon fark etmez, yollar gitmekle bitmez. Cevap: şoför. on. Suçlulara ceza veririm, suçsuzları evine gönderirim. Cevap: hakim. on bir. Doktorlara yardım ederim, iğne yapar, serum veririm. Cevap: hemşire. on iki. Yasaları ben bilirim, davalara girerim, savunmaktır benim işim. Cevap: avukat. on üç. Et, kıyma, köfte hazırlarım, taze taze satarım. Cevap: kasap. on dört. Suçluları yakalarım, kayıpları ararım, tehlikeli durumlarda yüz elli beşi arayalım. Cevap: polis. Soru: Bir önceki sayfada bulduğunuz meslek adlarını çengel bulmacaya yerleştiriniz. Cevap: Yukarıda yer alan sırayla bulmacaya yerleştiriniz. Soru: Aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Yakın çevrenizde gözlemlediğiniz meslekler nelerdir? Cevap: Polis, doktor, güvenlik görevlisi, öğretmen, hemşire, esnaf, bakkal gibi meslekleri görebiliyoruz. iki. Bu meslekler olmasaydı yaşamınız nasıl etkilenirdi? Cevap: Bu meslekler olmasaydı eğer güvenlik, eğitim, beslenme ve sağlık gibi birçok alanda zorluklar yaşardık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.